Günaydın.
Günaydın.
Selamünaleyküm.
Selam abi, hoş geldin.
Ne varsa yine eski esnaflar da var. Orhan ne diyor?
Çalışıyorum abi.
Kaçta açtın dükkanı? Dükkanı kaçta açtın?
Yeni geldi daha yeni.
Yok canım.
15 dakika önce he.
Tembellik abi ya.
Niye? İsmail abi varken erken açıyordunuz. Deviyorum bak.
Vallahi sabah namazından çıkınca esnaf dükkanını açıyordu burada eskiden.
Yarın gideceğim ya. He?
Şimdi o şeyler kalmadı.
9-10.
O iş de yok, o eski adet de yok.
9-10'da açıyorlar.
Şimdi 9'da 10'da.
Ondan sonra da şey yapıyorlar ama.
Böyle yani hayat bunu getiriyor.
Neyse.
Yapacak bir şey yok.
İyi. Ben de kimse yokken dedim şöyle aklıma geldi.
Çarşıyı çekiyor.
Hem cumartesi günü burada güzel bir etkinliğimiz olacak. Saat 12'de İtfaiyecilik haftasından dolayı eski tulumbacılarla bilmem geçeceğiz buradan doğru.
Ne etkinliği? Burada mı?
İnşallah bakalım. Başka
Şurada bir yangın çıkartın söndürün.
şey İzzet Paşa'nı orada çıkaracağım. He, tulumbayı nasıl söndüreceğiz? Tamam.
Tamam.
Kim var bakayım? Öğrencikler var burada. Hayırlı işler.
Abi hoş geldin.
Ne varsa eski esnaflar da var be.
Abi hoş geldin. Sefa geldiniz.
Şöyle dedim kimse yokken çekeyim hatıra kalsın.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı günler.
Allah'ım. Çağdır amca.
Sefa geldin, hoş geldin.
Senin bir iki resmin yayınladım. Biraz da şöyle canlı yayınlayalım.
Yayınlar,
Nasılsın? İyisin. Kaçta geldin dükkana?
Güzel olsun. Saat 8.30 9'a
Ay maşallah. Yukarı taraf da açmamış. Arası da falan kapalı. Aralar kapalı. Maşallah ne varsa eskilerde var. İyisin. Sağlığın sıhhatin.
Buna şükür. Ayakta geziyorsun sen de çalış.
Hüsnü abi gideceğiz ziyarete. O be rahatsızmış galiba.
Ayakta geziyor ya.
Geziyor mu? Bir rahatsız dediler.
Rahatsız
İyi, sen yine kalay yapıyor mu?
Yapıyor.
Tek sen kaldın galiba. Var mı başka?
Oğlanla beraber çalışıyoruz.
Tek kaldınız yani.
Öyle başka yok. Sanat ya bitti sanat.
İyi, Allah sağlık sıhhat versin.
Amin.
Uzun ömür versin.
Amin cümleyle. Hayırlı ömür. Hayırlı
Oldu. Ben de dedim kimse yokken sokaklarda şöyle bir hatıra anı şey yapayım dedim. Oldu. Hadi hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Bol kazanç.
Sağ olun abi, var olun. Memlekette sanat geldik.